Hani Yeisso yok. Hah buldum. Oğlum salak bu çocuk, salak.
Oğlum bak bir sıkıntı var TikTok'ta, attığım videolar bir saatte yetmiş izleniyor, seksen izleniyor. TikTok'un da ta, bak küfretmek istemiyorum zaten. Otobaka bana atıyorlar zaten.
Bu geri zekalı mı bu çocuk? Bu çocuğun geri zekalı olduğuna yemin edebilirim ama gerçekten kanıtlayamam ya. Ya bu çocuk mal mı? Ayıptır sorması. Siz daha iyi bilirsiniz chat. Mal mı abi bu çocuk? Aptal. Niye küfür ediyorsun? Ahmak herif. Ya adam TikTok'ta TikTok'a küfür ediyor ya. Tek ekmek yeri orası. Mal gerçekten ya. Vallahi. Ne? Ee, biri bir şey yazmıştı, onu göremedim, okuyamadım. I R L yayıncısı olman yok. Ben I R L yapınca çok daha fazla izleniyorum ya. Daha I R L abi ben oyun yani YouTube kanallarım var. Oyun yüklemem lazım. Mal bu çocuk, mal.
Zaten triggerlandım. Çözülsün artık anasını biliyor izlenmiyor.
Altına koymuş gene gerizekalı bir müzik.
Oğlum bak. Ya abi ben anlamadım bu nasıl bir kuş ya. Ekler yiyen kuş. Oğlum bak bir sıkıntı var.
Ha, ha. Bir daha izleyeceğim, bekle.
Ya abi ben anlamadım bu nasıl bir kuş ya.
Ye dayan Yeisso'nun salaklıklarını izleyeceğiz şimdi.
Ekler yiyen kuş mu olur anasını satayım ya. Abi her şeyin bir, bu, bu kalmışım abiş. Söyleyeyim mi sana bir künefe? Künefe söyleyeyim abim sana künefe ye. Adana kebap.
Tabi böyle bir videoyu atarsan izlenmez.
Nasıl bir kuşsun sen anasını satayım.
Vay be, ne kadar tatlı ya.
Yeter yeter yeter, şiştin şiştin.
Oğlum çok tatlı lan.
Sen evde kalıyorsun ama. Ya abi ben sola gitmeyeceğim değil mi şey?
Çok tatlıymış.
Buraya ağaç yapan yüce yarabbim sana şükürler olsun.
Oğlum senin bu oyunu oynamaya beynin yeter mi?
Hayır hayır.
Aptal, senin oyunu oynamaya beynin mi yeter? Ne yapıyor?
Hepinizi beyaza boyadım.
Aa!
<laughs> Şöyle.
Aa! İğrenç, pislik, yavşak.
Oğlum niye bunu kötü bir şeyde kullanıyorsun?
Ama nasıldı? Ama nasıldı? Hmm, nasıldı?
Ya şey ee, bir
Bir şey diyeyim, nasıl nasıldı
Kız anlamadı.
değişik bir muhabbet var.
nasıldı?
Değişik ya nasıl boş ver.
<laughs> İyi değil miydi?
Değişik mi?
Yani Selman iyi değil miydi?
Boş ver, boş ver, boş ver. Kanka, kanka yapma, ayıp.
Kanka iyi değil miydi? İyi değil miydi? Bana bunu söyle.
Beni de ulan beni de arada kaynattın. İyi.
<laughs>
Kanka bize, bize toplu kanka.
Kanka bence
Hmm, A F K'ymış. Okey. Ay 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 ay. Oy ay. Aga o nasıl bir şeydi?
Mal bu çocuk.
Çok güzel. Sen benim arabaya mı sıktın? Sen şimdi ölmedin mi gerizekalı?
Benim araba dedi, benim arabama.
Sen şimdi ölmedin mi?
Ee? Piç götü sıkınca bayağı iyi oynuyor ha. Vallahi götü sıkınca bayağı iyi oynuyor.
Yat aşağı! Oğlum niye suyum lan ben? Hayırdır lan sizin gibi botlara şey mi vereceğim lan ben?
Bak. Ne gerek var?
Ekmek mi vereceğim lan?
Ekranı büyüteyim. Nasıl büyüteceğim?
Oğlum mavi
Ekranı nasıl büyüteceğim? Ekran büyütme var mı burada? Nasıl? Nasıl büyütüyoruz? Aa, like attım yanlışlıkla, Allah korusun.
ekmek paramız
Nasıl büyütüyoruz bunu ya?
çıktı mı abi? Bugün de ekmek paramız çıktı Allah.
Bu bu güzel taktik bu arada. <laughs> Bu arada bu güzel taktik. F on bir bu mu yani büyük?
Ya a**ayım açıl hadi be a**ına koyayım. Bütün tuşlara bastım hadi a**ına koyayım be. Oğlum hadi lan. <laughs> Dalga geçiyor. <laughs> Oğlum, <laughs> oğlum niye açılmıyor kardeşim bu?
Bana küfür ediyor.
<laughs> Oğlum bir sal. Kardeşim kanka böyle olmaz a**ım bu. Öldük öldük öldük. Oğlum ne oluyor? Salın bana bir salın. Öldü. Oğlum kardeşim ne oluyor? <laughs>
Bu bu güzel taktik bu arada.
Ya kalabalık bu arada burası.
Ya
Herkes burada abi işte.
Ay oha nasıl vurdum lan?
Oğlum böyle ama bak gördün mü?
Bakmadım ki. Öyle ben bakarken vurdum.
Güzel beğeni almış.
Adamlar kalabalık. Dikkat et.
Unutma. Biz dikkat etmeyiz. Dikkat çekeriz.
Ay.
Adamlar kalabalık. Dikkat et.
Aha.
Ana abi.
Ha.
Ne yapıyorsunuz?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Yes abi. Allah'ın kitap, kitabın için bak konuşmayı unuttum. Bir tavuk atsana abi. Batu abi.
Batu abin A F K.
Vallahi ana şoka girdim.
Bana niye giriyorsun lan?
Şoka girdim. Aa ana senin de adın şokmuş. Şok abi anlamda demedim. Ne anlamda demedim.
Bana küfür mü ediyorsun sen?
Hayır hayır. Şok var ya. Şey, e, hani şaşırdım.
Çok,
Abi anladın sen onu ya.
çok iyi.
Senden bir şey isteyeyim mi?
Ne iste.
Çok iyi.
Buraya bir tane şahmat adamdır yazan mı?
Ha.
Allah aşkına.
Ben mi yazayım?
He sen. Yazıyor mu?
Çok iyi.
Abi.
Çok iyi.
Abi Yeisso abi ne zaman Batuhan ne zaman geliyor?
üç dört saate.
Vallahi beklerim sen atmazsan burada bir saat. Yok bir saat değil bir gün. Ana abi.
Çok iyi. Çok iyi bu çocuk.
Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale. Eller heva hevesine düşkün, konuştu halimi yedi mahalle.
Ee?
Herkes anladı ne yazık ki, anlatamıyorum
derdime çare.
Kalbim ellerden düştü, oldu ciğerde pare
pare pare. Hay.
Ulan yarım, lan dur.